İşte madem ki öyleyse o zaman bu Kur'an ona birden indirilmeli değil miydi diyor. Öyledir, biz de öyle genelde ben öyle düşünürüz. Eğer bir elçi bir topluma gönderilmişse, Allah da onu uyarıcı olarak göndermişse, aslında Kur'an'ın bütün ayetlerinin, yani hepsinin kendisine bir anda indirilmesi gerektiğini düşünürüz. Yani Allah gökten bir kitap gönderecek ve bunun manasının da hepsini göndermiş olduğu elçinin yüreğine, kalbine onu vahyedecek. O da almış olduğu bu vahiyleri, bu bilgileri her gelene iletecek, sunacak, anlatacak. Yani her gelen meseleyi anlatacak. Böyle bir ile insanları bu sefer kandırmaya çalışıyorlar. Tabi insanlar da bunu duyduğunda elbette ki öyle olması lazım. Allah bir topluma elçi gönderecekse, yani ona verdiği manaları, aktaracağı meseleleri de böyle bütünsel bütün manaları birden vermesi lazım derler. Ve böyle olunca da ister istemez bu sefer başka bir sonuç çıkıyordur. Yani gönderilmiş olan elçiden insanları alıkoyabilmek için başka bir yöntem kullanıyorlar. Allah da buradan ona cevaben, hitaben gönderilmiş olan elçiye şu ifadeyi kullanıyor. Evet, doğrudur. Biz istesek bunu yaparız. Ama bu böyle değil. Yani bizim kitap sürecimiz böyle olmaz. Hani Müzzemmil suresinde de Allah geceleyin kalk ve Kur'an'ı tertil üzerinde oku. Düşüne düşüne, anlaya anlaya, sindire sindire oku. Şimdi kalbine mutmain olsun, indirilen tatmin olasın diye indirdiği için, Allah manaları o şekilde bize söylediği için, aynı zamanda hayatımızda onu isterken de aslında bir süreç ile bizden istiyor. Birden bütün manaları bizim zihnimize ve düşüncemize, kalbimize vahyetse, yani bizim onları yaşayamayız. Çünkü Kur'an aynı zamanda Allah'ın kelamı ve sözü ise, İnsan da o Kur'an'a göre bir hayat düzenleyecekse, sürecekse bu peyderpey olması gerekir. Dolayısıyla her akşam gittiğinde, Kur'an'ı okuduğunda, Kur'an'ı tefekkür ettiğinde, düşündüğünde, anlamaya çalıştığında Allah sana o günlük gece gittiğinde sana yapman gereken, anlaman gereken, düşüncene yerleştirmen gereken bir takım manaları böyle hayat içerisinde verecektir. Bunu verdiğinde aslında sen bunu hayata götürdüğünde hayatta da karşılaştığın meseleler var. Yani